Merhaba arkadaşlar, bugünkü hikayemizin adı Bezelye Tırtılım. Zeliş'in okulunda bir tane kermes yapacaktı. Kermes olacaktı. Yarın Zeliş'in okulunda bir tane kermes olacaktı. Bu yüzden yarın bütün sınıf şubeleri sıra sıra okulun altına girip bahçeye çıkıp kendi mutfaklarını hazırlayacaklardı. Zeliş çok heyecanlandı ve hemen annesinin yanına koştu. Okuldan geldi, hemen annesinin yanına koştu ve dedi ki anne, hemen yemek yap. Annesi dedi ki dur bir dakika, hemen yemek ne karısından hemen yemek ne alaka? Ve Zeliş onları anlattı. Dedi ki yarın okulumuzda kermes olacak. Bana bir tane yemek var ve bana bir tane yemek ver ve okula götüreyim dedi. Zeliş'in annesi bunu kabul etti. Marulları okul ve bu annesi yemek yaparken bunu okula gidip okul mutfağında yapacaklardı. Zeliş okul mutfağına girdi. Marulları yıkıyordu. Bir anda marulun üzerinde minik minik bir şey gördü ve hareket ediyordu. Annesinin yanına hemen götürdüğünde onun bir tırtıl olduğunu fark etti. Ve kendisini kozasına örsün diye bir peçete koydu. Bir peçeteye koydu. Ve peçeteye koyduktan sonra kendini saracaktı. Ve bir kozaya koyacaktı. Ve ağaca bağlayacaktı. Ve artık bir kelebek olarak çıkacaktı kozasından tırtıl. Sonra yıkamaya devam ettiler. Sonra eve döndüklerinde bir anda Zeliş içten bir şey dedi. O, organik resim atölyesi. O organik resim atölyesinde adı Bezelye Tırtılım olan bir tane tırtıl resim çizecekti. Marulu aldı. Marulu aldı ve kağıda yapıştırdı. Kalemle de onun gözünü çizdi. Sonra bir kelebek oldu. Bunu koyduğunun duvarına astı. Çok iyi olmuştu. Annesi ona bir şey söylemişti ama Zeliş resmine o kadar dalmıştı ki annesinin ne dediğini duyamadı. Sonra dedi ki annesi yine dedi. Dedi ki Zeliş ne yapıyorsun? Zeliş dedi ki anne bak ki yeni resim çiziyorum. Bir tırtıl yapıyorum. Ve bunun artık adı Bezelye Tırtılım dedi. Arkadaşlar bugünkü hikayemiz bu kadar. Görüşürüz.